Hepinize merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5'te nasıl Franklin'le gezileceğini göstereceğim. Şimdi bu numaradan şaka şaka bu videoyu göstermeyeceğim. Bunu herkes bilir. Size gösterecek olacağım video. Video ne biliyor musunuz? Bakalım, dur bir şeye bakacağım bana.
Yeah, it was a tough day at the office. Thanks for asking.
Videonun başında da görmüşsünüz.
Oh, the things we do for our health. Drinking grass?
Really?
Evet arkadaşlar, videonun başında gördüğünüz gibi GTA 5'te bilgisayar nasıl açılır onu göstereceğim.
I'm trying to concentrate.
Bu ne? Bu ses ne? Ben bilgisayardan bu bilgisayar çeviriyor ha. Ne yapıyorum lan?
This college stuff is like majorly hard.
Ha. Şimdi Michael'ın odasında bilgisayar olmadığı için ben Cem'in odasında yatacağım.
I need a burger.
Bakın burada, bak buraya gelmeyin, tamam mı? Burada TV var. E'ye basın, tamam mı? Buradan ne bileyim.
Oh, I'm gonna be a better me.
Bir şeyler bir şeyler yapın işte. Flash, Wing. Ben bunları bilmiyorum. Basayım mı? Bastım. O 105 milyon dolar para yemişiz. Ay toplamda 432 milyon para yemişiz.
This is like impossible.
Yani bu 432 milyon, burada 432 milyon olsaydı, artsaydı 300, 400, 500, 600, 624 milyon olacaktı.
Jimmy!
Loser.
Bu kadar arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma <coughs> like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bu arada OBS'den çekiyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay.